A sayısı otuz altıya ve kırk sekize bölündüğünde sonucumuz bir tam sayı oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tam sayıdır? Demek ki arkadaşlar burada A sayısı hem otuz altının hem de kırk sekizin bir tam katı. Dolayısıyla bu iki sayının ekokunu alıyoruz. Ekokumuz yüz kırk dört. Yani A sayısı en az yüz kırk dörttür. Şimdi şıklara bakarsanız A gördüğümüz üzere yüz kırk dört yazarsanız burası sadeleşmez gitti. B şıkkına bakarsanız yüz kırk dört bölü yetmiş iki ikidir. Diğer şıklarda da A yerine yüz kırk dört yazdığımızda bir tam sayı elde edemeyeceğiz. Cevabımız Bursa. Herhangi iki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı o iki sayının çarpımına eşittir. Böyle bir kuralımız var. Yani x ile otuz altının çarpımı x ve otuz altının EBOB'u ile ekokunun çarpımına eşittir. Dolayısıyla her iki tarafı otuz altıya bölerseniz cevabımız Denizli. A ve B sayısı asal çarpanlara ayrılmış. Buna göre A ve B'yi bulup toplayın demiş. Şimdi tersten gidiyoruz. bir çarpı beş beştir. D'miz beş. beş kere üç on beş. Burada bakın D'miz değişmedi. Yine beş. on beş çarpı üç kırk beştir. B'miz kırk beş. beş kere üçten buradan C sayısı on beş. on beş çarpı ikiden de A'mız otuzdur. Dolayısıyla A artı B değerimiz kırk beş artı otuzdan yetmiş beştir. A ve B gibi iki tane pozitif tam sayımız var. EBOB'ları sekiz, ekokları yüz yirmi. Buna göre toplamları en az kaç olur? Burada A ve B sayılarının ortak bölenlerinin en büyüğü sekiz ise A'ya sekiz x, B'ye sekiz y diyebiliriz. Tabii ki buradaki x ve y sıradan sayılar değil, aralarında asal sayılar yani EBOB'ları bir olacak şekilde. Bakın burada ekokları yüz yirmi demiş. sekiz x ile sekiz y'nin ekokunu ararken arkadaşlar ikisinde de sekiz ortak. sekizi bir defa yazıyoruz. X çarpı y diyoruz. Eşittir yüz yirmi. E sadeleştirirsek çarpımları buradan on beş. E çarpımları on beş ise bunlar on beşe bir olabilir, beşe üç olabilir. Ancak toplamlarının az olmasını istiyorsak on beşe bir değil de beşe üçü tercih ediyoruz. X yerine beş yazarsak burası kırk. Sonrasında y yerine de üç yazarsak sekiz y'miz de yirmi dörttür. Dolayısıyla A artı B'miz kırk artı yirmi dörtten en az altmış dörttür. Cevabımız Denizli. A'nın B'ye oranı üç bölü yedi, ikisinin en büyük ortak böleni de altı. Burada bakın üçe yedi dersek EBOB'ları bir. Dolayısıyla altı olması için bunu altı ile çarpıyoruz. Yine yediyi de altı ile çarpıyoruz. on sekiz bölü kırk iki. Yani A değerimiz on sekiz, B değerimiz de kırk iki.
Biz burada on sekizde kırk ikinin en küçük ortak katını arıyoruz. ikiye böldük dokuz, yirmi bir. Sonrasında üçe bölüyoruz üçe yedi. üçe böldük bire yedi. yediye böldük ikisi de bir oldu. İşlem bitti. Buradaki değerlerin hepsini çarparsanız iki çarpı üç çarpı üç çarpı yediden ekoku buluruz. Buradan ne gelecektir? yirmi bir, altmış üç, iki ile çarparsak en küçük ortak katımız yüz yirmi altı. Toplamları yüz yirmi, en büyük ortak bölenleri on iki olan A ve B gibi iki tane doğal sayımız var. Ekokları en çok kaç olur demiş. Burada en büyük ortak bölenimiz on iki ise A sayısına on iki x, B sayısına on iki y deriz. Tabii ki x ve y aralarında asal olacak. En büyük ortak bölenleri bir olacak şekilde. Şimdi toplamları yüz yirmiymiş. on iki x ile on iki y'yi topladığımızda yüz yirmi olacak. on iki parantezinde yazarsanız x ile y'nin toplamı ondur. Toplamı on ise bire dokuz olabilir, ikiye sekiz, üçe yedi, dörde altı, beşe beş. Ancak bunların aralarında asal olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bunların bazılarını eliyoruz. Şimdi en küçük ortak katı en çok olacaksa x ve y'yi dokuza bir mi alırız, yediye üç mü? Yani en küçük ortak katta birazdan çarpma yapacağız. dokuza bir çarpsanız dokuz, yedi ile üç çarpsanız yirmi bir. Demek ki x ve y'yi yedi ve üç gibi değerler alacağız. Buradan da ekok A B dediğimiz ekok on iki çarpı x yani on iki çarpı yedi virgül on iki çarpı üçtür. Her ikisinde on ikiler ortak. Burada arkadaşlar yedi ile üçün en küçük ortak katını alıp çarpabiliriz. Burada ikisi aralarında asal olduğu için yedi kere üçten yirmi bir gelir. on iki çarpı yirmi birden cevabımız buradan A şıkkı. A ve B'miz pozitif birer tam sayı. En küçük ortak katları yüz seksen, toplamları ise yüz on. Buna göre E B O B A virgül B kaçtır demiş. Burada arkadaşlar ekokunu aldığımızda yüz seksen olacak şekilde iki tane sayı seçiyoruz. Toplamları yüz on. Biz bunların bir tanesi yüz seksendir diyemeyiz. Çünkü B sayısı eksili bir sayı olamaz. yüz sekseni ikiye bölelim. Bir tanesi doksan olsun. Toplamı yüz on ise diğeri de yirmidir. Şimdi acaba burada en küçük ortak katı yüz seksen mi, buna bakıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar beşe böldük on sekiz, dört. ikiye böldük dokuza iki. ikiye böldük dokuz. üçe böldük bir. üçe böldük ikisi de bir oldu. İşlemimiz bitti.
Burada arkadaşlar ekok bakın nedir? beş çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üçtür. Buradan yüz seksendir. Evet, doksana yirmi sağladı. Bize ikisinin en büyük ortak bölenini sormuş. Burada ortak olanları işaretleyelim. İkisi de beşe bölündü, ikiye bölündü. Başka da ortak böleni yok. Buradan en büyük ortak bölenimiz iki çarpı beşten ondur. Cevabımız C şıkkı. Elimizde A ve B gibi iki tane sayı var. En küçük ortak katları yüz yirmi. Bu iki doğal sayının toplamı en az kaç olabilir? Ekoku belli ise ya da çarpımları belli ise arkadaşlar toplamlarının küçük olabilmesi için bu sayıların birbirine yakın olması gerekir. En çok deseydi ikisini de yüz yirmi alırdık. Toplamımız iki yüz kırk olurdu. Ancak bize en az dediği için bunları birbirine yaklaştıracağız. Birbirine yakın olan ve ekokları yüz yirmi olan iki sayımız on beşe sekiz seçtiğimizde toplamımız on beş artı sekizden yirmi üçtür. Gördüğümüz gibi daha küçük bir değer yok. Cevabımız E şıkkı. Aralarında asal olan iki tane doğal sayının en küçük ortak katı yüz seksen ise toplamları kaç farklı değer alabilir? Burada arkadaşlar A sayısı en çok yüz seksen olabilir. B sayısı da bir olduğunda ikisi aralarında asaldır ve en küçük ortak katı yüz seksendir. Sonrasında ikiye doksan dediğimizde bunların en küçük ortak katı yüz seksen yapmaz, doksan yapar. dört ve kırk beş dediğimizde aralarında asaldır. dört ile kırk beşin çarpımı yüz seksendir. Sonrasında arkadaşlar beşe bölersek bakın otuz altı defa var. beş ve otuz altının ortak böleni yok. Yani aralarında asaldır. Bu da olabilir. Sonrasında dokuz çarpı yirmi diyoruz. Yine aralarında asal, aynı zamanda çarpımları yani ekokları da yüz seksen. Başka türlü bir sayı bulamıyoruz. Dolayısıyla burada bitiriyoruz. Cevabımız C şıkkı. A sayısı, B sayısı ve A B C'nin en küçük ortak katı verilmiş. Buna göre C sayısı en az kaçtır? Şimdi en küçük ortak kat alırken arkadaşlar tabanlara bakıyoruz. iki, üç, beş. Diğerinde de yine iki, üç, beş var. Burada üssü büyük olanı alıyoruz. En büyük ortak bölen sorsaydı üssü küçük olanı alırdık. Şimdi bakın burada ikiye bakalım. Üssü beş B'de var. C sayısında iki üzeri beş olmak zorunda değil. Sonrasında üç üzeri üç demiş. üç üzeri üç de A'da var. Yine C sayısında üç olmak zorunda değil. Sonrasında bakıyoruz. beş sayısı A'da var. beşi almak zorunda değiliz. Ancak yedi üzeri ikimiz ne A'da ne de B'de bulunmuyor arkadaşlar. Bakın burada yedi var. Ancak bu yeterli değil. yedi üzeri iki gerekiyor bize. Dolayısıyla C sayısı en azından yedi üzeri iki kırk dokuz olmak zorundadır. Cevabımız A şıkkı.
X ve Y gibi iki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı o iki sayının çarpımını verir. Dolayısıyla x çarpı y'miz dört yüz yirmi. Ardışık iki doğal sayı olduğunu söylemiş. Birisi yirmidir, diğeri de yirmi birdir. Çarptığımız zaman dört yüz yirmi yapar. Dolayısıyla yirmi artı yirmi birden cevabımız A şıkkı. kırk ve x gibi iki sayı var. Bu iki sayının çarpımı EBOB'u ile ekokunun çarpımına eşittir. Eşittir sekiz çarpı iki yüz kırk. iki yüz kırk ile kırk sadeleşirse altı defa var. X sayısı altı kere sekizden kırk sekizdir. Bu da E şıkkıdır. A sayısının üç katı B'nin beş katı olduğuna göre A sayısına beş x, B sayısına da üç x diyebiliriz. Sonrasında A ile B'nin en küçük ortak katı yüz yirmi. Burada arkadaşlar beş x ile üç x'in en küçük ortak katı kaçtır? X'ler zaten sabit ortak. beş ile üçün ortak katı on beştir. Ekokumuz on beş x'tir. on beş x ile yüz yirmi olduğuna göre her iki tarafı on beşe bölerseniz x sayısını elde ederiz. Bize A artı B'yi sormuş. A artı B de beş x artı üç x'ten sekiz x'tir. X değerimiz de sekiz olduğuna göre aradığımız değer sekiz çarpı sekizden altmış dörttür. otuz altı, kırk sekiz ve x sayılarının en büyük ortak böleni altı, en küçük ortak katı yedi yüz yirmi. Buna göre x sayısı en az kaçtır? Burada bakın en büyük ortak bölenimiz altı olduğu için x sayısının içerisinde altı çarpanı bulunmak zorunda. A şıkkını eleyebiliriz. B şıkkına bakalım. otuz altı, kırk sekiz ve altının en büyük ortak böleni altıdır. Bunların en küçük ortak katını aldığımızda ekokumuz yüz kırk dört olacak. Yani bakın yedi yüz yirmi olması için bize bir tane beş çarpanı gerekiyor. Bu olmadı. Şimdi C şıkkını deneyelim. otuz altı, kırk sekiz ve otuz. ikiye böldük. Buradan on sekiz, yirmi dört, on beş. Sonrasında tekrar ikiye böldük. dokuz, on iki, on beş. ikiye bölelim. altı, dokuz, on beş. Son kez ikiye bölüyoruz. üç, dokuz ve on beş. Şimdi de üçe bölelim. üçe bölerseniz hepsi bölündü bakın. üç, bir, beş. Tekrar üçe bölelim. bir, bir, beş ve beşe bölüyoruz, bitiriyoruz. Gördüğümüz gibi en büyük ortak bölenimiz iki çarpı üçten altı. En küçük ortak kat burada bakın iki üzeri dört, üç üzeri iki çarpı beş var. Yani on altı çarpı dokuz çarpı beş. Buradan da yedi yüz yirmidir. Cevabımız C şıkkı.
otuz altı, yetmiş iki ve x sayılarının en büyük ortak böleni on iki, en küçük ortak katı üç yüz altmış. Buna göre x değerimiz en çok kaç olabilir? En çok dediği için şıklarda en büyük olan değerle başlıyoruz. Diyelim ki x sayısı üç yüz altmış olsun. X üç yüz altmış ise arkadaşlar öncelikle E B O B'unu aldığımızda E B O B'umuz otuz altı çıkıyor. Dolayısıyla on iki olmadığı için bunu eledik. B şıkkında burada x yerine iki yüz kırk yazalım. X iki yüz kırk olduğunda otuz altı, yetmiş iki ve iki yüz kırk değerlerinin en küçük ortak katı üç yüz altmış değil yedi yüz yirmidir. Bunu da eliyoruz. C şıkkında x'e yüz seksen verelim demiş. X yüz seksen olduğunda otuz altı, yetmiş iki ve yüz seksenin en küçük ortak katı yine burada arkadaşlar ne yapmış? üç yüz altmıştır. Bunu sağladı. Şimdi en büyük ortak bölenini alacağız. otuz altı, yetmiş iki ve yüz seksenin en büyük ortak böleni otuz altıdır. on iki dediği için bunu da eledik. Şimdi yüz yirmiye bakıyoruz. X'imiz yüz yirmi ise otuz altı, yetmiş iki ve yüz yirminin en büyük ortak böleni on iki olacak. En küçük ortak katı da üç yüz altmış. Dolayısıyla bu şekilde deneyerek cevaba ulaşabiliriz. Cevabımız Denizli. Ortak bölenlerinin en büyüğü on iki olan farklı üç pozitif tam sayının toplamı en az kaçtır? Yani burada sayılarımızın E B O B'u on iki. Bu sayılar birbirinden farklı olmasaydı üçüne de on iki, on iki derdik. Toplamımız otuz altı olurdu. Birbirinden farklı dediği için üçü de on ikinin katı olacak. on iki artı on iki çarpı iki artı on iki çarpı üç diyebiliriz. Buradaki on ikinin yanındaki bir, iki ve üç çarpanları kendi aralarında asaldır. E B O B'u da on ikidir arkadaşlar. Hepsini toplarsak toplamımız en az buradan yetmiş ikidir. C şıkkıdır. otuz, kırk ve A sayılarının en küçük ortak katı üç yüz altmış. Buna göre kaç farklı A değeri yazabiliriz? otuz sayısı arkadaşlar iki çarpı on beştir ya da bu şekilde çarpanlara ayrılabilir. Benzer şekilde kırk sayısı sekiz çarpı beştir. Bu şekilde yazabiliriz. üç yüz altmış değerimiz iki üzeri üç çarpı yani sekiz çarpı kırk beş. Bunu da bu şekilde çarpanlara ayırabilirsiniz. Şimdi bizim aradığımız A değerinde hangi sayılar olması gerekir? Şimdi bakın burada otuzda iki var, kırkta var, üç yüz altmışta var.
üç yüz altmış sayısında iki üzeri üç var. kırkın içerisinde iki üzeri üç değerini görüyoruz. üçlere bakalım. otuzda üç var. üç yüz altmışta üç var. kırkta üç yok. Bizim dolayısıyla A sayısının içerisinde üç olmalı. Ayrıca bakın otuzun içerisinde üç üzeri bir var. üç üzeri iki gerekiyor bize. Demek ki A sayısında muhakkak üç üzeri iki çarpanı olmak zorunda. Burada beş, beş, beş hepsinde beş var. A sayısında üç yüz altmışın çarpanları arkadaşlar nelerdir? Tek tek yapmak yerine şöyle yapalım. üç yüz altmış dokuz çarpı kırktır. Biz burada aslında kırk sayısıyla kaç farklı sayı türetebiliriz? Bunu arıyoruz. kırk sayısı da iki üzeri üç çarpı beş üzeri birdir. Burada kırkın pozitif bölenlerinin sayısını bulmak için şöyle bir kuralımız var. Üstleri bir artırıyoruz. üç üzeri iki üzeri üçün üçünü bir artırdım. dört oldu. beş üzeri birdeki biri bir artırırsam iki yapar. Çarparsam sekizdir. Cevabımız D şıkkı. Gerekirse bunu şöyle de yazabiliriz. A sayısı arkadaşlar dokuz çarpı bir, dokuz çarpı iki, dokuz çarpı dört, dokuz çarpı beş, dokuz çarpı altı, dokuz çarpı on, dokuz çarpı yirmi ve dokuz çarpı kırk gibi değerlerdir. Bu şekilde yine sekiz farklı A değeri elde edebiliriz. A ve B iki basamaklı doğal sayılar, en büyük ortak bölenleri altı. Aralarındaki fark da on iki olduğuna göre en küçük ortak katımız en az kaçtır? Burada A sayısı altı x gibi, B sayısı da altı y gibi bir değer diyebiliriz. Tabii ki de x ile y'nin aralarında asal olması gerekmektedir. En büyük ortak böleni birdir. İkisinin farkı on iki. Dolayısıyla altı x eksi altı y'miz on iki. altı parantezinde yazarsak x eksi y değerimiz ikidir. Şimdi x eksi y'miz iki olacak. X ve y aralarında asal değerler olacak. Mesela y'miz bir olursa x'imiz buradan üçtür. üç ile birin ortak böleni yoktur. Şimdi ikiye dört dersem iki ortak bölendir. Aralarında asal değildir. üçe beş dersek evet farkları ikidir. Ortak bölenleri de yoktur. Bize burada ne demiş? A ve B iki basamaklı demiş. Şimdi arkadaşlar x'e üç, y'ye de bir verirsek A değerimiz altı x'ten on sekiz olur. B değeri altı y altı kere birden altıdır. Ancak ne oldu? İki basamaklı olmadı. Bunu eledik. Şimdi burada x'e beş, y'ye üç değeri verelim. A sayısı altı x altı çarpı beşten otuzdur.
B sayısı altı y'dir. altı çarpı üçten on sekiz. İkisi de iki basamaklıdır. Bunları devam ettirmiyorum çünkü alabileceği en küçük değeri arıyoruz. Dolayısıyla otuz ve on sekizin en küçük ortak katını arıyoruz. otuz ile on sekizin en küçük ortak katı doksandır. Dolayısıyla cevabımız Bursa. X sayısı yüz yirmiden küçük bir doğal sayıdır. X ve yüz yirminin en büyük ortak böleni on beş. Yani burada X sayısı on beş A gibi bir sayı. yüz yirmi sayısı da on beş çarpı sekiz gibi. Her ikisinin en büyük ortak böleni on beş ise buradaki A ve sekiz sayılarının ortak bir böleni yoktur. Yani A ve sekiz aralarında asal, EBOB'u da birdir. Şimdi biz burada x sayısının yüz yirmiden küçük olduğunu biliyoruz. X dediğimiz nedir? on beş A. on beş A sayısı yüz yirmiden küçükse A sayısı da yüz yirmi bölü on beş sekizdir. Aradığımız A sayısı sekizden küçük ve sekiz ile aralarında asal olan değerler. Yani sekiz ile yedi aralarında asal mıdır? Evet. sekiz ile altının ortak böleni ikidir. Olmaz. sekiz ile beş aralarında asal. sekiz ile dördün ortak bölenleri iki ve dört olmadı. sekiz ile üç aralarında asaldır. sekiz ile ikinin ortak böleni var. sekiz ile bir aralarında asal. Dolayısıyla x değerlerimiz burada on beş çarpı yedi yani yüz beş. Sonrasında on beş çarpı beş yetmiş beş. on beş çarpı üç kırk beş ve on beş çarpı birden on beş değerlerini alabilir. Dolayısıyla dört farklı x değeri yazabiliriz. üç ile bölündüğünde iki, dört ile bölündüğünde üç, altı ile bölündüğünde beş kalanını veren iki basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? Bu doğal sayı a olsun. üç ile bölündüğünde iki kalanını verdi. üç x artı iki gibi yazabiliriz. dörde bölündüğünde üç kalanını verdi. dört x artı üç. altı ile bölündüğünde beş kalanını verdi. Bakın aralarındaki fark sürekli bir olmuş. Biz dolayısıyla sol tarafa bir eklersek burası üç x artı üç, dört y artı dört ve altı z artı altıdır. Yani a artı bir sayısı üçün bir katı, dördün bir katı ve altının bir katı. Yani üç, dört ve altının en küçük ortak katı diyebiliriz. Buradan üç, dört ve altının ekoku on ikidir. A artı bir değerimiz en azından on ikidir. Yani A değerimiz en az on bir olabilir. Cevabımız A şıkkı.
Burada da bakın dört ile üç arasında bir fark var. altı ile beş arasında bir fark var. Her iki tarafa bir eklerseniz dört a artı dört, altı b artı altı olur. Sağ tarafta c artı bir olur. Burada dört parantezinde yazarsanız dört çarpı a artı bir, altı çarpı b artı bir eşittir c artı bir. Bu sayı arkadaşlar hem dördün hem de altının ortak katıdır. Yani c artı bir değerimiz en az dört ve altının en küçük ortak katına, yani on ikiye eşittir. C artı birimiz on iki ise c değerimiz on birdir. Bunu on ikiye eşitlerseniz dört çarpı a artı bir eşittir on ikiden a artı birimiz üç, a değerimiz en az iki gelir. Benzer şekilde altı çarpı b artı birimiz on iki dersek b artı bir değerimiz ikidir. B değerimiz de birdir. Yani toplamı iki artı bir artı on birden en az on dörttür. Bu da D şıkkı. A sayısı pozitif bir tam sayı olmak üzere Eylül'ün A bölü on iki tane, Zeynep'in A bölü on sekiz tane, Hayat'ın da A bölü yirmi dört tane kalemi var. Buna göre Eylül, Zeynep ve Hayat'ın toplam kalem sayısı en az kaçtır? Burada bakın A sayısı bir pozitif tam sayı. Buradaki kalem sayıları da rasyonel olmayacak. Yine bir tam sayı olacak. Dolayısıyla A sayısı on iki, on sekiz ve yirmi dördün bir katıdır. En az kalem sayısı dediği için en küçük ortak katını alıyoruz. Burası da en az yetmiş ikidir. Buna göre Eylül'ün yetmiş iki bölü on iki yani altı tane kalemi olabilir. Zeynep'in A bölü on sekiz yani yetmiş iki bölü on sekizden dört tane kalemi vardır. Hayat'ın da A bölü yirmi dört yani yetmiş iki bölü yirmi dörtten en az üç kalemi var. Dolayısıyla üçünün toplam kalem sayısı en az on üçtür. Sepetimizde üç yüzden fazla gül bulunmaktadır. Dörder dörder, altışar altışar ve sekizer sekizer paketlendiğinde her defasında üç tane gül artmaktadır. Hem dört hem altı hem sekize bölünebildiğine göre bunların en küçük ortak katını alıyoruz. Buradan en küçük ortak katımız yirmi dörttür. Ancak bakın üç yüzden fazla demiş. yirmi dört ve yirmi dördün katlarını yazmamız gerekir. yirmi dört diyebilirsiniz. Sonrasında on katı iki yüz kırk. iki yüz kırka ne ekleyebiliriz? yirmi dört yirmi dört ekleyerek devam edebiliriz. Mesela yirmi dört ekledik. iki yüz altmış dört. yirmi dört ekledik. iki yüz seksen sekiz. yirmi dört daha eklersek buradan üç yüz on iki. E şimdi arkadaşlar üç tane de arttığı söyleniyor. Dolayısıyla üç yüz on iki artı üçten en azından üç yüz on beş tane gülümüz vardır.
yüz on bir, yüz yirmi dört ve yüz seksen beş sayıları bir A sayısına bölündüğünde kalanlarımız üç, dört ve beş oluyor. Şimdi bu sayıdan demek ki üçü çıkarsak, yüz on birden üçü çıkarsak yüz sekiz sayısı A sayısına kalansız bölünebiliyor. yüz yirmi dörtten dört çıkardığımız zaman yüz yirmi sayısı yine A sayısına kalansız bölündü. yüz seksen beşten beş kalanını çıkarırsak yüz seksen sayısı A sayısına kalansız bölünür. Demek ki A sayısı yüz sekiz, yüz yirmi ve yüz seksen sayılarını ortak olarak bölebiliyor. Şimdi bunları bölelim. ikiye böldük elli dört, altmış ve doksan. ikiye böldüm yirmi yedi, otuz ve kırk beş. ikiye böldüm ortak bölünmüyor yirmi yedi, on beş, kırk beş. üçe bölelim dokuz, beş ve on beş ortak bölündü. üçe böldük üç yine ortak bölünmedi. Şimdi bakın neye böleceğiz? üçe böleceğiz. Böldüm beş, beş. Son olarak tekrar beşe böldük. Burada A sayısı iki çarpı iki çarpı üçten ne olabilir? on iki olabilir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Kutumuzdaki her bir bilyenin kütlesi iki gramdır. Kutu ve içindeki bilyelerin toplam ağırlığı beş yüz gramdır. Bilyelerimizi dörderli saydığımızda üç, beşerli saydığımızda dört, altışarlı saydığımızda beş tane bilye artmaktadır. Bilyelerin sayısına B diyelim. Dörderli saydığımızda üç artıyorsa dört x artı üç tane diyebiliriz. Beşerli saydığımızda dört artmış, altışarlı saydığımızda da beş artmış. Aralarındaki farkın daima bir olduğunu görüyoruz. Bu sefer buraya ne yapıyoruz? bir ekliyoruz. Ne oldu? dört x artı dört, beş y artı beş ve altı z artı altı oldu. Yani buradaki amacım şudur. Bu ifade dördün katı. Burası beşin, bu da altının katı. Yani b artı bir dediğimiz değer en azından dört, beş ve altının en küçük ortak katıdır. Bilye sayısı buradan en azından elli dokuzdur. elli dokuz tane bilye elli dokuz çarpı ikiden yüz on sekiz gramdır. E şimdi toplam kutuyla birlikte beş yüz gram dedik. Dolayısıyla beş yüzden yüz on sekizi çıkarırsak kutumuzun kütlesi en çok üç yüz seksen iki gram olabilir. Cevabımız E şıkkı. Kutudaki kibritler dörderli, altışarlı ve yedişerli sayıldığında her defasında iki tane kibrit artıyor. Yani hem dördün, hem altının hem de yedinin ortak katı olan bir sayı arıyoruz. Dolayısıyla en küçük ortak katını alıyoruz ve seksen dört.
Şimdi arkadaşlar iki tane kibrit artıyor dediği için buradan seksen dört artı ikiden seksen altı tane kibrit vardır diyebiliriz. Ancak soruda bu sayı yüz seksen ile iki yüz doksan arasında olsun demiş. Dolayısıyla seksen dört eklersek yüz altmış sekizdir. iki eklediğimizde yüz yetmiştir. Bu değer istenen aralıkta değildir. Tekrar seksen dört ekliyoruz. iki yüz elli iki. iki tane kibrit çöpü arttığı için cevabımız iki yüz elli dörttür. D şıkkıdır.